Kıymetli gençler merhabalar. Bir kitap inceleme videosu ile daha karşınızdayım. T Y T Matematik birinci kitap. Neredesin abi? Evet, acil yayınlarını göremedim ama Moz Akademi kanalında e, acil yayınlarının bir kitabı diyebiliriz buna. Evet. Birinci kitapların burada reklamı da var. Elimizdeki kitap ne? T Y T Matematik. Burada reklamı yapılanlar kimler? Geometri ve A Y T Matematik. Ben e, işlerde yani kırtasiyede e, geometriyi ve bunu, yani bu kitabı buldum ama bu maalesef yoktu. O yüzden onu alamadık. Ama en yakın zamanda kısmetse onun da e, nesi incelemesi gelecek. Şimdi kitabı aldık. Sıfır bir kitapla karşı karşıyayız. Ne yapıyoruz hemen? Şu kat izinden kitabı katlıyoruz. Evet, editörlerimiz Moz Akademi yazar ekibi diyor. İçindekileri görüyorsunuz. Abone ol diyor. Şunu da gerçekleştireyim, öyle yürüyeyim. İçim rahat etmedi. Ne o? Arka kapağı da şöyle katlayalım güzelce. Evet. Hadi gel. Evet, kitabın planı var burada. Ardından başlıyor. Zaten şuna muhtemelen alışık, alışıksınızdır. Acil yayınlarından hemen hemen benzer. Biraz daha açık olmuş burası tabii. Daha tatlı ama şöyle dış çerçeve olsa daha güzel görünebilirdi. Ee, hemen altta cevaplar var. Ee, bu şekilde ilerleme söz konusu. Soruların arası açık. O güzel. Aa, iyiymiş. Ee, ilginç bir şekilde konu testleri de var. Normalde video destekli defterlerde bu çok olmaz. Burada konu testleri de var. Testler altışar soruluk. Bu da güzel olmuş. Çözüyorsun, cevap anahtarına bakıyorsun. Evet, beş, yedi, dokuz. O, güzel test. Test güzel. Ardından basamak kavramı geliyor. Gene konuyu bu şekilde ilerliyoruz. Sonra testlerimiz oluyor. Testlerden sonra yine yeni konumuz bölme. Bölmenin konu anlatım soruları. Ardından testleri. Bölünebilme kuralları. Faktöriyel. Süper. Sonra asal sayılar demiş. Harika abi. EBOB EKOK geldi. Selam olsun ona. EBOB EKOK problemleri. Hmm, burada bir sarı sayfalar olmuş. Sarı sayfalar demeyelim, reklama girmesin. Rasyonel sayılarla karşı karşıyayız.
Hmm, renk yine değişti. Biraz morardı. Birinci dereceden denklemler. Evet, eşitsizlik. Şimdi mutlak değer gelmeli. Geldi. Böyle geçerek sayfaların içeriğini en azından size göstermeye çalışıyorum. Üslü sayılarım var. Üslü sayılarda işlemler, denklemler. Köklü sayılarım geldi. Konu testlerim. Bu güzel olmuş. Ama kaç kitap olacak onu bilmiyoruz tabii. Herhalde üç kitap olur böyle giderse. Çarpanları ayırma, konu testleri, oran orantı. Yok, iki kitapta biter bu iş. Problemlerden sonra muhtemelen bırakmazlar. Burada ödev olarak tavsiye edilen kitaplar var. Deneme deposu kitaplarını ben çok beğeniyorum. Çok başarılı oluyor. Ee, normal soru bankası da çok tatlı. Ee, ve bu ilaç soru bankaları da başlangıç için güzel, ideal oluyor. Notlar konmuş. Yani şu sayfalar neden konuyor? Muhtemelen sayfayı tamamlamak için ama yani burada da şurası çok boş kalmış mesela. Yani şu tık tıklar biraz daha böyle, gerçi o zaman da gözüküyor artık. Böylesi daha iyi. Kitap kaç sayfa hoca? iki yüz dört sayfa abi. Evet. Kısmetse bunun ikisi çıkınca ikisini de inceleyeceğiz. Yani YouTube'da video ders e, devam etmek, videoyu e, daha doğrusu YouTube videolarıyla sınava çalışmak isteyenler için farklı bir alternatif olmuş. E, buradan Mahsum hocamıza da teşekkürlerimizi sunalım. E, en yakın zamanda kitabın ikincisini e, çıkarsa eğer üçüncüsünü, dördüncüsünü de kanalda inceleyeceğim. Burada bırakıyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşıp abone olmak elinizden öpsün. En yakın zamanda kitap inceleme, kitap çekilişi veya konu tekrarı videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.